Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ortam nasıl? Işığı güzel ayarladım. Tam Xiaomi'ye göre. Xiaomi'nin MIUI güncelleştirmesine göre. Evet, bugünkü konumuz neymiş arkadaşlar? Android 12 ile son güncelleştirmesini alacak Xiaomi modelleri arkadaşlar. Neden son güncelleştirme?
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
Çünkü bildiğiniz gibi Xiaomi cihazları 2 Android veya 2 Android ve 3 veya da 4 MIUI güncelleştirmesi aldıktan sonra emekliliğe ayrılıyor. Bazen de tabii 2 Android'de olmayabiliyor arkadaşlar. Bir Android güncelleştirmesi artı 3 de MIUI sürüm güncelleştirmesi aldıktan sonra hadi Allah'a emanet emeklilik belgesini veriyor arkadaşlar Xiaomi. Şimdi bu arada tabii videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolar çekeceğim arkadaşlar. Siz ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok güzel içeriklerle sizin karşınıza geleceğim. Bak şimdi bazı Redmi telefonlar 2 Android güncelleştirmesi de alabiliyor. Bunun nedeni firmanın piyasaya sürmesi gereken Android sürümünden daha düşük bir sürümde yeni cihazları yayınlamış olmasıdır arkadaşlar. Yani mesela şu an Android 9 aldın. Ne olacak bu? Android 11'e kadar yolu var. Yani o anlamda düşük yayınlıyor. Hop. Bak kardeşim, ben sana 2 tane Android güncelleştirmesi desteği vereceğim. Al bu telefonu, al abi bu telefonu, al abi. Satana kadar. <laughs> Sattıktan sonra böyle sorunlarla boğuşuyoruz arkadaşlar. MIUI güncelleştirmesi. Fazla üzmeyelim arkadaşlar. Xiaomi hayranları için harika bir haberlerimiz devam ediyor. Şimdi bu ekranda görmüş olduğunuz liste son büyük Android 12 güncelleştirmesi alacak Xiaomi telefonların listesi arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz Redmi telefonlar böyle boy gösteriyor. 9'dan başlıyor. Tüh lan ben alamıyorum ya. 8 Pro nasıl almıyor ya? Vallahi. Ha bu arada 8 de almıyor ha. Note 8 2021 parantez içerisinde. O da işlemciden kaynaklı bayağı bir güncelleştirme aldı ya. Lan nereden görsem Pro yok anasını satayım şey var. Note 8 var. Tamam o da yok. Güzel. Note 9, Redmi 9'dan 9 işte 9'dan başlıyor. Poco modelleri görüyoruz arkadaşlar. MIUI güncelleştirmesi görüyoruz. Biraz zaman alacak. Yeni biliyorsunuz MIUI 13.5 gelecek. Part part. Bu liste full alacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Android 12'ler alacak MIUI 13.5. Şimdi yayılmaya başlıyor. Devam ediyor. İkinci partlar da yılın 3. çeyreği 3 ile 4 çeyreğinde alacak. Yani ne demek oluyor? Haziran'la Temmuz arasında gelecek kardeşler diyor.
Evet, bir önceki videoda sorunları konuşurken bu videoda da güncelleştirmeyi alacak cihazları konuşuyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Hele ki şu 10 sürümleri var ya, K40 bak. K40 yok mu lan? Anasını yokmuş, tamam. Neyse. Neydi? O eskisi burada duruyor mu bakalım? Hatalar. Note 10 var. 11 var. Mi 11i var. Redmi K40 var. Note 10s var. 9 var. Bak 9'lar dikkat arkadaşlar. Sıkıntılar var. Sistem uygulama güncelleştirme geçmişi sayfası bazı durumlarda donuyormuş arkadaşlar. Onu size diyeyim. Note 10 var. Dikkat. Cihazlarda ısınma sorunları yaratıyor 13 versiyonu. Bence arkadaşlar güncellemeyin. 13 yapmayın. Kesinlikle yapmayın. Yok. Sıkıntı. 13 yaparsanız 13.5'u yapamayabilirsiniz arkadaşlar. Onu size diyeyim ben size. Çünkü 13.5'u alacak cihazlar Android 12 cihazları. Dikkat yani. O şekilde. Bu kadar da. Videoda fazla uzatmayalım. Gerek yok. Anlamsız olur. Tamam, bu arada video kesinlikle beğenin. Kanalıma hala abone değilsen kardeşim abone ol be kardeşim. Yani la bedava lan, abone olmak bedava abi. Beğenmek de bedava. Beğenin abi. Beğenin. Sıkıntı yok. Yorum atın, nasıl videolar gelsin. Ona göre çekelim. Eğlence, oyun tarzı isterseniz de ikinci kanalım var arkadaşlar. Burak trpower 2 diye. Orada da şimdilik rastgele videolar atıyorum arkadaşlar. Hit olabilecek videolar atıyorum. Oraya da güzel içerikler çekmeyi düşünüyorum inşallah. Bu aralar çok biraz yoğunum arkadaşlar. Yani şeye bakıyorum, kripto işlerine bakıyorum arkadaşlar. Kripto öğreniyorum bayağı. Şu an zaten not defterim burada arkadaşlar. Burada bir sürü yığınla kağıt var zaten. Duvarda bir sürü eğitimlerle alakalı şeyler var. Bakıyoruz bakalım, kafa yoruyoruz. Piyasada yer edinmemiz lazım. Evet, bu arada arka ışık güzeldir değil mi? Arka ışık güzel. Renk değiştireyim lan sizin için. Hadi lan, üstündeki renk yapacağım aga. Yeşil yapacağım. Bak normalde yapmayacaktım. Yeşil yapacağım. Alın size yeşil. Evet, yeşil oldu mu mavi oldu. Bak ben burada yeşil görüyorum burada. Niye mavi gözüküyor? Hadi lan yeşil ol. Lan mavi nereden çıktı abi ya? Neyse abi ya. Aga şuradan yapıyorum. Yeşile tıklıyorum. Mavi çıkıyor. Değişik bak. Bak mavi yeşile bastı. Bir dakika lan. Bak maviye basıyorum. Mavi. Güzel lan. Allah Allah şimdi çalışıyor. Ha, bu yeşil gibi. Bak ortadaki resme bakın. Yeşil değil mi lan? Yeşil aga. Açık yeşil hatta. Bak kapalı yeşil aldık. Tamam, tam yeşil yapmamız lazımmış arkadaşlar. Bakayım kırmızı yapsak. Oğlum kırmızı da bayağı iyi lan. Of. <laughs> Süper. Mor. Mor yapalım. Neyse bizim rengimiz neydi lan? Ola biz bu başlangıçta nasıl açtık bunu? Renk neydi lan bizim?
Neyse rengi unuttum arkadaşlar. O şekilde. Hadi ışığı, hadi videoyu kapatalım, videoyu kapatalım. Tamam, videoyu kapatalım. Ulan 8 dakika olsun bari ya. 8 dakika olsun lan, o kadar konuştuk. O kadar çekmişiz. Bak 7 dakika olmuş. Hemen 8 dakika yapalım. Onu nasıl yapacağız? Bak kardeş. Bak bizde fikir bitmez. Çare bitmez. Bak. Bak şimdi bak. Gel abi bakalım. Redmi 9 en düşük sürüm. Değil mi? Evet. Bunun şeyine bakalım. Android kaç almış? MIUI sürümüne bakalım hemen hızlı yine şuradan bir. Redmi 9 12.5 almış arkadaşlar. Daha 13.5. Oha bir dakika. 13 gelmiş ama Çin versiyonu için gelmiş arkadaşlar. Redmi 9 Pro'lara gelmiş pardon. 9'lara da hala 12.5'ta tamam. Yani Pro'lar almış. Ama Çin tabii ki. Yani çok beklersiniz arkadaşlar. Maalesef ki öyle. Ama sıkıntı yok. Bekleyin. Sıkıntı yok. Yapmayın kardeşim. Güncelleme yapmayın. Gerek yok. Ben niye yapıyorum? Size içerik çıkartmak için yapıyorum. Yoksa bir anlamı yok. Yani bakıyorum yorumlara. Yok telefon şöyle oldu, yok böyle oldu, nasıl geri alabilirim vesaire vesaire. Yorumları görüyorum. Yapasım gelmiyor. Bence hiç yapmayın. Gerek yok abi. Güzel güzel kullanıyorsunuz telefonu. Bir iki yeri iki bir şeyler değişecek diye güncelleme yapıp da eziyet çekmeye gerek var mı? Yok. Yok abi. Yok. Hava da sıcaklaştı. Videoyu kapatıp camı açacağım ya. Vallahi çok sıcak. Bak ben serinlemek için bunu kullanıyorum arkadaşlar. Şey bu vakum var ya, vakum. Yani laptop fan vakumu diye. Ha. Bayağı iyi yani. Şuraya koyuyorum böyle. Şöyle. Bayağı iyi serinletiyor yani. Hoşuma gidiyor. Evet. Şunu şöyle montajlasam. Bayağı iyi. Ama güzel çekiyor ha bak. Bak. Bu süpürge olur ha bununla. Güzel çekiyor. Tamam. Hadi görüşürüz gençler. 9 dakika olmuş. Hadi kapatıyorum ben. Ha şşt. Beğenin ha. Beğenin, abone olun. Hadi yorum da yazabilirsiniz tabii ki. Yorumlara bakıyorum ve cevap veriyorum arkadaşlar. Onları değerlendiriyorum. Sıkıntı yok. Hadi görüşürüz.
All I want, we and you, been so long.